Ben Konya Takkeli Dağ Yamaç Paraşütü sporcularındanım. Ve biz şu an kalkış ve iniş yaptığımız yerler hep toprak, taş, çamur ve dikenler. Bu hem bizim spor yaparkenki güvenliğimizi azaltıyor, hem ekipmanlarımıza ciddi zarar veriyor. Konya'mıza, güzel Konya'mıza bir kalkış ve iniş pisti <laughs> projesi yapabilir miyiz?
Çok tehlikeli bir spor o ya. Ha?
Çok aktif uçuyor.
Ya tamam, ben hani pasif demedim ama böyle güzel bir kızımızı niye tehlikeye atalım? Sen ya bence bunu bir daha gözden geçir ya.
Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk'ün bir sözü vardır, istikbal göklerdedir diye.
Kızım, o paraşütle uçmayı söylemiyor.